Bismihi Subhane. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir suale mecburi cevabın tetimmesidir. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu yaz mevsimi, gaflet zamanı ve derdi maişet meşgalesi hengamı ve şuhur selasenin çok sevaplı ibadet vakti ve zemin yüzündeki fırtınaların silahla değil, diplomatlıkla çarpışmaları zamanı olduğu cihetle, gayet kuvvetli bir metanet ve vazife-i nuriye-i kutsiyede bir sebat olmazsa, Risaleinur'un hizmeti zararına bir atalet, bir fütur ve tevakkuf başlar. Aziz kardeşlerim, siz kati biliniz ki, Risaleinur ve şakirtlerinin meşgul oldukları vazife, ruh-i zemindeki bütün muazzam mesailden daha büyüktür. Onun için dünyevi merakaver meselelere bakıp, vazife-i bakiyenizde fütur getirmeyiniz. Meyvenin dördüncü meselesini çok defa okuyunuz, kuvve-i maneviyeniz kırılmasın. Evet, ehli dünyanın bütün muazzam meseleleri, fani hayatta, zalimane olan düsturu cidal dairesinde, gaddarane, merhametsiz ve mukaddesat diniyeyi dünyaya feda etmek cihetiyle, kader-i ilahi, onların o cinayetleri içinde onlara bir manevi cehennem veriyor. Risaleinur ve şakirtlerinin çalıştıkları ve vazifedar oldukları, fani hayata bedel baki hayata perde olan ölümü ve hayat-ı dünyeviyenin perestişkarlarına gayet dehşetli ecel celladının hayat-ı ebediyeye birer perde ve ehli imanın saadet-i ebediyelerine birer vesile olduğunu iki kere iki dört eder derecesinde kati ispat etmektedir. Şimdiye kadar o hakikati göstermişiz. Elhasıl ehli dalalet muvakkat hayata karşı mücadele ediyorlar. Bizler ölüme karşı nuru Kur'an ile cidaldeyiz. Onların en büyük meselesi muvakkat olduğu için bizim meselemizin en küçüğüne bekaya baktığı için mukabil gelmiyor. Madem onlar divanelikleriyle bizim muazzam meselelerimize tenezzül edip karışmıyorlar, biz neden kutsi vazifemizin zararına onların küçük meselelerini merakla takip ediyoruz? Bu ayet, "La yadurrukum men dalle izehtedeytum" ve usul-i İslamiyet'in ehemmiyetli bir düsturu olan "Er-râzı biz-zarar la yunzarule", yani başkasının dalaleti sizin hidayetinize zarar etmez. Sizler lüzumsuz onların dalaletleriyle meşgul olmazsanız. Düsturun manası, zarara kendi razı olanın lehinde bakılmaz, ona şefkat edip acınmaz. Madem bu ayet, bu düstur bizi zarara bilerek razı olanlara acımaktan men ediyor, biz de bütün kuvvetimiz ve merakımızla vaktimizi kutsi vazifeye hasretmeliyiz. Onun haricindekileri malayani bilip vaktimizi zayi etmemeliyiz. Çünkü elimizde nur var, topuz yoktur. Biz tecavüz edemeyiz. Bize tecavüz edilse nur gösteririz. Vaziyetimiz bir nevi nurani müdafaadır.
Bu tetimmenin yazılmasının sebeplerinden birisi, Risaleinur'un bir talebesini tecrübe ettim. Acaba bu heyecan şimdiki siyasete karşı ne fikirdedir diye, boğazlar hakkında bir boşboğazlığı münasebetiyle bir iki şey sordum. Baktım alakadarane ve bilerek cevap verdi. Kalben yazık dedim. Bu vazife-i nuriyede zararı olacak. Sonra şiddetle ikaz ettim. Euzu billahi mineşşeytan ve siyase bir düsturumuz vardır. Eğer insanlara acıyorsan, geçmiş düstur onlara merhamete liyakatını selbediyor. Cennet adamlar istediği gibi cehennem de adam ister. Beşinci şuan yine kısmen verdiği haberler tezahür ediyor. SaidNursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, hem bunu katiyen ilan ediyorum ki, Risaleinur Kur'an'ın malıdır. Benim ne haddim var ki sahip olayım, ta ki kusurlarım ona sirayet etsin. Belki o nurun kusurlu bir hadimi ve o elmas mücevherat dükkanının bir dellalıyım. Benim karma karışık vaziyetim ona sirayet edemez, ona dokunamaz. Zaten Risaleinur'un bize verdiği ders de hakikati ihlas ve terk-i enaniyet ve daima kendini kusurlu bilmek ve hotfuruşluk etmemektir. Kendimizi değil, Risaleinur'un şahsı manevisini ehli imana gösteriyoruz. Bizler kusurumuzu görene ve bize bildirene, fakat hakikat olmak şartıyla minnettar oluyoruz. Allah razı olsun deriz. Boynumuzda bir akrep bulunsa, ısırmadan atılsa nasıl memnun oluruz? Kusurumuzu, fakat garaz ve inat olmamak şartıyla ve bid'alara ve dalalete yardım etmemek kaydıyla kabul edip minnettar oluyoruz. Aziz kardeşlerim, müdafaatımda onlara cevaben demiştim ki, onlar bana ait değil ve o kerametlere sahip olmak benim haddim değil. Belki Kur'an'ın mucize-i maneviyesinin tereşşuatı ve lemalarıdır ki, hakiki bir tefsiri olan Risaleinur'da kerametler şeklini alarak, şakirtlerinin kuvve-i maneviyelerini takviye etmek için ikramat-ı ilahiye nevindendir. İkramın izharı bir şükürdür, caizdir, hem makbuldür. Şimdi ehemmiyetli bir sebebe binaen bu cevabı bir parça izah edeceğim. Ve ne için izhar ediyorum ve ne için bu noktada bu kadar taştat yapıyorum diye sual edildi. El cevap. Risaleinur'un hizmet-i imaniyede bu zamanda binler tahribatçılara mukabil yüz binler tamiratçısı bulunmak lazım gelirken, hem benimle laakal yüzer katip ve yardımcı bulunmasına ihtiyaç varken, değil çekinmek ve temas etmemek, belki millet ve ehli idarenin takdir ile ve teşvik ile yardım ve temas etmesi zaruri iken, ve o hizmet-i imaniye hayat-ı bakiyeye baktığı için hayat-ı faniyenin meşgalelerine ve faydalarına tercih etmek ehli imana vacip iken, kendimi misal alarak derim ki, beni her şeyden ve temastan ve yardımcılardan men etmekle beraber, aleyhimizde olanlar bütün kuvvetleriyle arkadaşlarımın kuvve-i maneviyelerini kırmak ve benden ve Risale-i Nur'dan soğutmak ve benim gibi ihtiyar, hasta, zayıf, garip, kimsesiz bir biçareye binler adamın göreceği vazifeyi başına yüklemek ve bu tecrit ve taziklerden maddi bir hastalık nevinden insanlar ile temas ve ihtilattan çekilmeye mecbur olmak, hem o derece tesirli bir tarzda halkları ürkütmek ki, en ziyade merbut görülen bazı dostları bana selam vermemek, hatta bazı namazı da terk etmek derecesinde ürkütmekle kuvve-i maneviyeyi kırmak cihetleriyle ve sebepleriyle ihtiyarım haricinde bütün o manilere karşı Risaleinur şakirtlerinin kuvve-i maneviyelerinin takviyesine medar, ikramat-ı ilahiyeyi beyan ederek Risaleinur etrafında manevi bir tahşidat yaptırmak ve Risaleinur kendi kendine tek başıyla başkalarına muhtaç olmayarak bir ordu kadar kuvvetli olduğunu göstermek hikmetiyle bu çeşit şeyler bana yazdırılmış. Yoksa haşa kendimizi satmak ve beğendirmek ve temeddüh etmek, hotfuruşluk etmek ise Risaleinur'un ehemmiyetli bir esası olan ihlas sırrını bozmaktır. İnşallah Risaleinur kendi kendini hem müdafaa ettiği, hem kıymetini tam gösterdiği gibi bizi de manen müdafaa edip kusurlarımızı affettirmeye vesile olacaktır. Aziz kardeşlerim, Risaleinur'un zuhurundan kırk sene evvel geniş bir hissi kablel vuku, acip bir tarzda hem bende, hem bizim köyde, hem nahiyemizde tezahür ettiğine, şimdi bir ihtar-ı manevi ile kati kanaatim gelmiş. Şefik ve kardeşim Abdülmecid gibi eski talebelerime bu sırrı faş etmek isterdim. Şimdi Cenab-ı Hak sizlerde çok Abdülmecitleri ve çok Abdurrahmanları verdiği için size beyan ediyorum. Ben on yaşındayken büyük bir iftihar, hatta bazen temeddüh suretinde bir haletim vardı. İstemediğim halde pek büyük bir iş ve büyük bir kahramanlık tavrını takınıyordum. Kendi kendime derdim, senin beş para kıymetin yok. Bu temeddüh kerane, hususan cesarette çok fazla gösterişin ne içindir? Bilmiyordum, hayret içindeydim. Bir iki aydır o hayrete cevap verildi ki, Risaleinur, kablel vuku kendini ihsas ediyordu. Sen adi odun parçası gibi bir çekirdekken, o firdevs salkımlarını bilfiil kendi malın gibi hissi kablel vuku ile hissedip hotfuruşluk ederdin.
Bizim Nurs köyümüz ise hem eski talebelerim hem hemşehrilerim biliyorlar ki bizim köyümüz fevkalade gösteriş ve cesarette ileri göstermek için temeddühü çok severdiler. Güya büyük bir memleketi fetheder gibi kahramanane bir tavır almak istiyordular. Ben hem kendime hem onlara çok hayret ederdim. Şimdi hakiki bir ihtar ile bildim ki, o masum Nurslu insanlar, Nurs karyesi, Risaleinur'un nuruyla büyük bir iftihar kazanacak. O vilayetin, nahiyenin ismini işitmeyen, Nurs köyünü ehemmiyetli tanıyacak diye bir hissi kablel vuku ile o nimet-i ilahiyeye karşı teşekkürlerini temeddüh suretinde göstermişler. Sizi eski talebelerim ve eski arkadaşlarım ve kardeşim ve biraderzadem Abdülmecit ve Abdurrahmanlar bildiğimden bu mahrem sırrı size açtım. Evet, ben yirmi dört saat evvel hassasiyetimle ve asabımın rutubetten tesiriyle rahmet ve yağmurun gelmesini hissettiğim gibi, aynen öyle de ben ve köyüm ve nahiyem kırk dört sene evvel Risaleinur'daki rahmet yağmurunu bir hissi kablel vuku ile hissetmişiz demektir. Umum kardeşlerimize ve hemşirelerimize selam ve dua ederiz. Dualarınızı rica ederiz. SaidNursi. Büyük bir makamda bir kumandan ve ehemmiyetli bir zatın ehemmiyetli mektubuna mecburi bir cevaptır. Bismihi Subhane. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Aziz Sıddık kardeşim, bilmukabele biz de Ramazanınızı tebrik ediyoruz. Rüyalarınız pek çok mübarektirler. İnşallah Cenab-ı Hak sizi büyük ihsanlara mazhar eyleyecek diye bir işarettir. Bence bu zamanda en büyük bir ihsan, bir vazife, imanı kurtarmaktır. Başkalarının imanına kuvvet verecek bir surette çalışmaktır. Sakın benlik ve gurura medar şeylerden çekin. Tevazu, mahviyet ve terk-i enaniyet bu zamanda ehli hakikate lazım ve elzemdir. Çünkü bu asırda en büyük tehlike benlikten ve hotfuruşluktan ileri geldiğinden ehli hak ve hakikat, mahviyet kerane daima kusurunu görmek ve nefsini itham etmek gerektir. Sizin gibi ağır şerait içinde kahramancasına imanını ve ubudiyetini muhafaza etmesi büyük bir makamdır. Senin rüyalarının bir tabiri de bu noktadan seni tebşir etmektir. Risaleinur eczalarında tarikat hakikatına dair Telvihat-ı Tis'a namındaki risaleyi elde edip bakınız. Hem zatınız gibi metin ve imanlı ve hakikatli zatlar Risaleinur dairesine giriniz. Çünkü bu asırda Risaleinur bütün tahaccümata karşı mağlup olmadı. En muannit düşmanlarına da serbestiyetini resmen teslim ettirdi. Hatta iki seneden beri büyük makamatlar ve adliyeler tetkikat neticesinde Risaleinur'un serbestiyetini tasdik ve mahrem ve gayri mahrem bütün eczalarını sahiplerine teslime karar verdiler.
Risale-i Nur'un mesleği, sair tarikatlar, meslekler gibi mağlup olmayarak, belki galebe ederek pek çok muannitleri imana getirmesi, pek çok hadisatın şehadetiyle bu asırda bir mucize-i maneviye-i Kur'aniye olduğunu ispat eder. O dairenin haricinde ekseriyetle bu memlekette ve hususi ve cüz'i ve yalnız şahsi hizmet veya mağlubane perde altında veya bid'alara müsamaha suretinde veya tevilat ile bir nevi tahrifat içinde hizmet-i diniye tam olamaz diye hadisat bize kanaat vermiş. Madem sizde büyük bir himmet ve kuvvetli bir iman var, tam bir ihlas ve tam bir mahviyetle sebat kerane Risale-i Nur'a şakirt ol. Ta binler, belki yüz binler şakirtlerin şirket-i maneviye-i uhreviyelerine hissedar ol. Ta senin hayırların, iyiliklerin cüziyetten çıkıp küllileşsin, ahirette tam karlı bir ticaret olsun. SaidNursi. Bismihi Subhane ve min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Çok mübarek, çok kıymetdar, çok sevgili Üstadımız Hazretleri. Elhamdülillah bu sene Isparta'daki talebelerinizi dünyevi meşagil daha çok gaflete sokmadı. Hizmet-i Nuriye'deki gayretlerimiz ciddi bir surette devam ediyor. Her birimizin kalplerimizdeki nura karşı incizap simalarımızda okunuyor. Sanki bu talebelerinizin kalpleri sevinçle doludur. Evet sevgili üstadımız, bütün talebeleriniz hep birden diyorlar. Liyakatsizliğimiz, hiçliğimizle beraber safiyane istihdam edildiğimiz bu hizmet-i nuriyede, bedi bir üstada hem talebe, hem katip, hem muhatap, hem naşir, hem mücahit, hem halka nasih, hem hakka abid olmak gibi cihan değer güzelliklerin hepsini birden bize veren Hazreti Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Ve bu yapmak istediğimiz şükürler dahi, Halık'ımızın fazlıyla kalbimize gelen bir ihsan olduğunu tahattür eden biz talebelerinizin kalplerini sürur ve sevinç dolduruyor. Masum Nursluların üstadımızın küçüklüğünde geçirdikleri hayatın müteşekkirane bir tarzı hal ve etvarımızda okunuyor. Hudutsuz şükürler, nihayetsiz senalar olsun o Zat-ı Zülcelal'e ki, bizleri cehli mutlak derelerinden, isyan ve küfran bataklıklarından lütfu keremiyle çıkarıp, gözleri kamaştıran en parlak bir nura talebe etmiştir. Eğer sevgili üstadımız iktiran tabir edilen iki nimetin beraber geldiğini daha evvelden bize izah etmeseydi, çok minnettarlıklarımızı kalplerimize tercüman olan kalemlerimizden okuyacaklardı.
Evet sevgili üstadımız, biz kendimize bakıyoruz, Risale-i Nur'a muhatap olamıyoruz. Buna rağmen ihtiyaç şiddetlendikçe Halik-i Rahim'in merhametli tecellilerini müşahede ediyoruz. Kalbi üstad parlak bir ayna, bir mazhar, bir makes. Lisan-ı üstad âli bir mübelliğ, bir muallim, bir mürşid. Hali üstad tecessüm etmiş en güzel bir örnek, bir numune, bir misal oluyor. Tavaif-i beşerin ihtiyaçları yazılıyor, gösteriliyor. İşte yedi seneden beri ateş püsküren zalim beşerin hali, bugün daha çok ızdıraplı bir hale girmiş bulunuyor. Her bir zi-idrak, acaba yarın ne olacak düşüncesiyle kulaklarını radyoların ağızlarına koymuşlar, mütehayyir duruyorlar. Şark'ta Japonların mağlup olmasıyla dünyanın salahu selamete ve emn-i emana kavuşması beklenirken, deccalane bir hareket şimalde kendini gösterdiği görülüyor. Şu vaziyet herkesi heyecana, endişeye sevk ediyor. İstikbalin zulmetlerine gittiği zannıyla merakla radyoları takibe koşturuyor. Lillahilhamd, Risaleinur, âli beyanatıyla ruhlarımızı teskin ediyor. Hakiki dersleriyle kalplerimizi tatmin ediyor. İşte bugün de meydana çıkan bu dehşetli cereyanı ancak ve ancak Hristiyanlık aleminin Müslümanlıkla ittihadı, yani İncil, Kur'an ile ittihad ederek ve Kur'an'a tabi olması neticesi elde edilecek semavi bir kuvvetle mağlup edileceği işar buyuruluyor ki, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın da vüruduna intizar etmek zamanının geldiğini manayı işariyle ihtar ediyor. Mesmuata göre bugünkü Amerika, aktar-ı aleme tetkikat için gönderdiği dört heyetten birisini, bugünkü beşeriyetin saadetini temin edecek salim bir din tarihine memur etmiştir. Bu ise mücedditliğini mahkeme lisanıyla her tarafa ilan eden Risaleinur, bu muzdarip perişan beşeriyetin en büyük bir saadeti olacağına imanımız pek kuvvetlidir. Sevgili üstadımız başımızda ve en âli hakikatleri taşıyan ve Kur'an'ın en yüksek ve mübarek tefsiri bulunan Risaleinur elimizde oldukça sevinçlerimiz had ve hududa alınmaz. İşte bu hakikatlerin her bir cüzü sahi faaliyete çıksa, her tarafta merakla, zevkle kendini okutturuyor. Buna bariz deliller pek çok var. Hususuyla inkar haşir mefkuresini mağlup eden onuncu söz matbu nüshaları ve bilhassa gizli tab edildiği halde kendini serbest okutan ve takviye-i imanda pek yüksek harikaları taşıyan Ayetül Kübra risaleleri ve inkar-ı uluhiyet mefkuresini zir-ü zeber eden Külliyat-ı Nur, Hüccetül Baliga ve meyve gibi eczaları meydanda. İnşallah Kur'an'ın etrafına çevrilmek istenilen imansızlığın emansız surunu Risaleinur temelinden kaldıracak, imansızlığın emansız ateşini söndürüp ab-ı hayat bahşeden şarab-ı Kevser'ini bütün dünyaya emanlı iman vermekle içirecektir. El-Baki huvel-Baki. Talebeniz Hüsrev.
Bismihi Subhane. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ebeden daime. Aziz Sıddık kardeşlerim, sizin bayramlarınızı tekrar ve tekrar tebrik ediyoruz. Gayet ehemmiyetli iki meseleyi sizlere zekavetinize itimaden, Risaleinur'da müteferrikan parçaları bulunmalarına binaen gayet muhtasar konuşacağım. Birincisi, Risaleinur'un hakiki ve hakikatli bir şakirdi bulunan ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın katibi, bu defa yazdığı mektupta, haddimden bin derece ziyade hüsnü zannına istinaden bir hakikat soruyor. Risaleinur'un şahs manevisinin gayet ehemmiyetli ve kutsi vazifesini ve hilafet-i nübüvvetinde gayet ulvi vazifelerinden bir vazifesini benim adi şahsımda üstadı noktasından bir cilvesini gördüğünden bana o hilafet-i maneviyenin bir mazharı nazarıyla bakmak istiyor. Evvela baki bir hakikat fani şahsiyetler üstüne bina edilmez. Edilse hakikate zulümdür. Her cihette kemalde ve devamda bulunan bir vazife, çürümeye ve çürütülmeye maruz ve müptela şahsiyetlerle bağlanmaz. Bağlansa vazifeye ehemmiyetli zarardır. Saniyen, Risaleinur'un tezahürü yalnız tercümanının fikriyle veyahut onun ihtiyac manevi lisanıyla Kur'an'dan gelmiş, yalnız o tercümanın istidadına bakan feyizler değil. Belki o tercümanın muhatapları ve ders Kur'an'da arkadaşları olan halis ve metin ve sadık zatların o feyizleri ruhen istemeleri ve kabul ve tasdik ve tatbik etmeleri gibi çok cihetlerle o tercümanın istidadından çok ziyade o nurların zuhuruna medar oldukları gibi Risaleinur'un ve şakirtlerinin şahs manevisinin hakikatini onlar teşkil ediyorlar. Tercümanının da içinde bir hissesi var. Eğer ihlassızlıkla bozmazsa bir tekaddüm şerefi bulunabilir. Salisen, bu zaman cemaat zamanıdır. Ferdi şahısların dehası ne kadar harika da olsalar, cemaatin şahs manevisinden gelen dehasına karşı mağlup düşebilir. Onun için o mübarek kardeşimin yazdığı gibi, alem-i İslam'ı bir cihette tenvir edecek ve kutsi bir dehanın nurları olan bir vazife-i imaniye, biçare, zayıf, mağlup, hadsiz düşmanları ve onu ihanetle, hakaretle çürütmeye çalışan muannit hasımları bulunan bir şahsa yüklenmez. Yüklense o kusurlu şahıs, ihanet darbeleriyle düşmanları tarafından sarsılsa o yük düşer, dağılır. Rabian, eski zamandan beri çok zatlar üstadını veya mürşidini veya muallimini veya reisini kıymet-i şahsiyelerinden çok ziyade hüsnü zan etmeleri, dersinden ve irşadından istifadeye vesile olması noktasında o pek fazla hüsnü zanlar bir derece kabul edilmiş. Hilaf-ı vakadır diye tenkit edilmezdi.
Fakat şimdi Risaleinur şakirtlerine layık bir üstada muvafık ulvi mertebe ve fazileti, biçare kusurlu bu şahsımda kabul ettikleri sebebiyle gayret ve şevkleriyle çalışmaları bu noktada haddimden ziyade hüsnü zanları kabul edebilir. Fakat Risaleinur'un şahs manevisinin malı olarak elimde bulunuyor diye bilmek gerektir. Fakat başta zındıklar ve ehli dalalet ve ehli siyaset ve ehli gaflet, hatta safi kalp ehli diyanet, şahsa fazla ehemmiyet verdikleri cihetinde, haksızlar o şahsı çürütmekle hakikatlere darbe vurmak ve o nurlara benim gibi bir biçareyi maden zannederek bütün kuvvetleriyle beni çürütüp o nurları söndürmeye ve safi kalpleri de inandırmaya çalışıyorlar. Ez cümle ikinci meselede bir hadise bu hakikati gösteriyor. İkinci mesele. Bayramın ikinci gününde teneffüs için kırlara çıktığım zaman ehemmiyetli bir memur tarafından beş vecihle kanunsuz bir taarruza maruz kaldım. Cenab-ı Hak rahmet ve keremiyle belime, başıma yüklenen Risaleinur eczalarını ve ruhuma ve kalbime yüklenen şakirtlerinin haysiyet ve izzet ve rahatlarını muhafaza için fevkalade bir tahammül ve sabır ihsan eyledi. Yoksa bir plan neticesinde beni hiddete getirip Risaleinur'un bahusus Ayetül Kübra'nın fütuhatına karşı bir perde çekmek olduğu tahakkuk etti. Sakın sakın hiç kederlenmeyiniz, merak etmeyiniz, hem telaş etmeyiniz, hem bana acımayınız. Şeksiz şüphesiz inayet-i ilahiye perde altında bizi muhafaza etmekle asa en tekrehu şey'en ve huve hayrul lekum ayetine mazhar etsin. Onların o planları da yine akim kaldı. Fakat bu vilayette doğrudan doğruya büyük bir makamdan kuvvet alıp şahsımla uğraşanlar var. Eğer mümkün olsa buranın havasıyla hiç imtizac edemediğim cihetini vesile edip münasip bir yere naklime, Denizli Mahkemesi'ni ve Ankara Temyiz Mahkemelerini vasıta yapıp çalışmak lazım geliyor. Ben kendim yapamadığım için benden bana daha ziyade alakadar Denizli dostları teşebbüs etseler iyi olur. Hiç olmazsa oranın hapsine bir daha bahaneyle beni alsınlar. SaidNursi.